Üçüncü tur son konuşmacı Meslekte Birlik Grubu Tevfik Doğan, buyurun.
Sayın Divan, çok değerli meslektaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de tüm konuşmacılar gibi anne adayı meslektaşlarımız başta olmak üzere Anneler Günü'nü kutluyorum. Değerli arkadaşlar, burada gelen konuşmam esasında farklı bir metin üzerindeydi. Ancak şu ortaya çıktı. Dört tane grup var. Bu dört grubun üç tanesi doğrudan meslekte birliği hedef almış durumda. Biz bundan açıkçası son derece memnun oldum. Gerçekten memnunum. Bu beni memnun etti. Hani bir atasözü vardır. Meyve veren ağaç taşlanır. Arkadaşlar biz ne yaptıysak bugüne kadar hepsinin arkasında duruyoruz. Bir tane bizim yaptıklarımız bu broşürde var. Bunun dışında bize şunu yaptınız diyen kim böyle bir şey derse bu iftiradır. Şimdi bir konuşmacı arkadaşımız çıktı, diyor ki TÜRMOB'a ihanet ettiniz. Kardeşim ispatla. Ispatlamayanın ne olduğu belli. Nerede ihanet ettiniz? Arkadaşlar yaptığımız şey özetle her gittiğiniz yerde şunu söylemiyor musunuz? Biz köprüyüz. Kiminle? Nerede köprüsün? Sayın Arif Hikmet Cengiz. Yıllardır bu mesleğin duayeni. Çok garipsedim. Arkadaş diyor ki eleştiriye bakın. Mali idareyle işbirliği içindeymiş. Hani söylüyordun köprüydü. Ya bir tarafta mali idare vardı bizim mesleğimizin. Bir tarafında müşterilerimiz vardı, mükellefler vardı. Aldın, attın. Kime attın? Mali idareyi. Ne yapacaksın? Köprüden düşeceksin. Düştün de, düştün de. Şimdi arkadaşlar konuşmacı buraya geliyor. Bu tamam haktır. Güzel de konuşuyor. Ülke meselelerinden giriyor. Arkasından dünya meseleleri, işte Orta Doğu siyaseti, meslektaşları bunlar ilgilendirmiyor ki. Çok samimi söylüyorum. Bugün bir dakika niye ilgilendirmediğini söyleyeyim.
Arkadaşlar lütfen hatibe müdahale etmeyin. Lütfen arkadaşlar dinliyoruz.
Başkanım bana serbest etsinler. Yani
Lütfen devam edin. Lütfen devam edin.
arkadaşlar niye ilgilendirmiyor biliyor musunuz şu anda? Tabii ki ilgilendiriyor. Şu an için burayı ilgilendirmiyor. Biz burada mesleki problemlerimizi konuşmaya geldik. Mesleki problemlerimizi aksi takdirde nerede konuşacağız? Ya buraya gel, senin görevin ülkenin ekonomisini düzeltmek değil. Buradaki bu genel kurul Türkiye ekonomisini veya dünya siyasetini düzeltme paneli falan değil. Biz mesleki sorunları konuşmak için buraya geldik.
Devam etmek istiyorum Arif Bey'in eleştirilerine. Bakın takiye iki tane konuşmacı çıktı. Bağımsız kendi adlarına. Şimdi bağımsız konuşacağım deyip buraya gelip bir gruba vermek takiye değil midir? Arkadaşlar, değerli meslektaşlarım, uyutulmaya son diyoruz. Önümüze bakacağız. Arkadaş devam ediyor. Diyor ki meslekte birlik şunu yaptı, bunu yaptı. Serbest çıktı ya, bağımsız konuşuyor. Eskiden de oda başkanı, Çağdaş grubunda kurucusu yani arkadaş, belki bir vefa borcu ödüyor. Konuşuyor. Ya hep bizi takip etmiş. Aslında bundan da çok samimi söylüyorum, memnun oldum. Meslekte birliği Arif Hikmet Cengiz'in takip etmesinden memnun oldum. Ancak şunu da isterdim. Ya biraz da şeyi takip etseydi. Çağdaş grubu. Çağdaş grupta her şey yolunda mı? Hiç mi hataları yok? Basit ben bir tane söyleyeyim. Denetim denetim diyorlar değil mi? Denetimle akılları sıra bizim hiç alakamız yok. Bizi vuruyorlar. Sanki denetimi bunlar yaptı, biz bozduk. Gerçi sadece denetim değil ki. Diğer bütün mesleki sorunlarda ucunu getiriyor, meslekte birliğe bağlıyor. Arkadaş gündüz akşama kadar tamir etmiş, biz gece gelmişiz bozmuşuz. Ya var mı böyle bir şey? Arkadaşlar, meslekte birlik şu ana kadar mesleğin aleyhine, mesleğin zarar göreceği hiçbir işlem yapmadı. Yaptıklarımız burada. Biz de bunlara sahibiz. Ve diyoruz ki bunları biz yaptık, bunları da savunuyoruz. Yapacaklarımızı da söylüyoruz. Şu anda bizim aday olarak Mustafa Gülşen'e saldırıyorlar. Ya nedir Mustafa Gülşen ne yapmış ki? Yani şöyle mi yapacaktı? Ben söz verdim, katılımcıda kaldım, orada kalacağım. Veya ben işte yenilikçi çağ internetten geldi, internetten gider. Öbürü de diyor ki video ile geldi, video ile gider. Sloganlara bak ne kadar eşit. Yani böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar, seviyeyi düşürmeyelim diye biz dün akşam anlaştık. Grup liderleriyle veya grup sözcüleriyle. Ama bugün buraya geldik. Ben özellikle divan başkanına teşekkür ediyorum. Bağımsızlığından dolayı ve burada gerçekten hiçbir tarafı olmadığından dolayı teşekkür ediyorum. Ancak yönetime bu teşekkürümü iletemeyeceğim. Çünkü iki diğer Ahmet Atasoy kardeşimiz. Gerçi kardeş deyince de kızıyorlar. Ben bir gün buradan ağzımdan alışmış Sayın Emrullah Tayfun Çavdar'a kardeşim diye hitap ettim. Ben senin kardeşim değilim diye tepki gösterdim. Her neyse.
Evet, Atasoy diyor ki bak, takiye diyor, yine girmiş takiyeye takıyor. Takiye de bilmiyor. O diğer arkadaşın bir tanesi de biat diyor, biat. Biatla diyor, yaptırıyorlar diyor. Bak, iki kavramı da ters kullanıyor arkadaşlar. Ahmet Atasoy'a ben şunu soruyorum. 3 gün 1 Mayıs bayramını kutladım. Değerli meslektaşım. Meslektaşım büroda çalışıyor muydu, çalışmıyor muydu? Arkadaşlar takiye yapıyorlar. Yaptıklarında geliyorlar. Biz yapmışız gibi bize anlatıyorlar. İşin özü bu. Biz diyoruz ki esasında şu kararı almıştık. Biz sadece bizi anlatacaktık. Biz istiyoruz ki bizi bizden dinleyin. Yani biz kendimizi anlatalım, bizi yargılayın. Biz bir yönetime talip bir grubuz ve burada samimiyiz. Hizmet etmek istiyoruz. Mesleğimize hizmet etmek istiyoruz. Bu enerjiyi kendimizde buluyoruz. Şu anda mesleğine ulusal düzeyde hizmet eden arkadaşlar yönetime geldiği zaman uluslararası düzeyde hizmet edecektir. Biz bu mesleği artık buralardan çıkartıp layık olduğu saygınlığa kavuşturmak istiyoruz. Haklarımızı almak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, hak kaybı, hak kaybı, hak kaybı, haklarınızı elinden alan meslekte birlik mi? Hangi şeyinizi elinizden aldı? 3 grupta yükleniyor. TÜRMOB da TÜRMOB'u sattı. Ya biz TÜRMOB'a ihanet etti. Vallahi böyle bir şey ispatla kardeşim. Öbür tarafta mesleğin angaryalarını biz getirmişiz. Allah Allah. Ben hiçbir angarya, meslekte birliğin kurucularından belki 3 kişiden bir tanesiyim. Ve başından beri içindeyim. Ben şu ana kadar hiçbir angarya getirmedim. Ya benim getirdiğim bir angarya yok. Ya bunları nereden çıkarıyorlar? Dilin hakikaten kemiği yok arkadaşlar ama bu derecede olmaması lazım. Yani buraya çıkıyorsun, ver hani bura balıya var ya, arkadaşlar üçü anlaşmışlar. Eleştiriyor. Şimdi diğer grubu eleştiriyor. O kadar güzel eleştiriyor ki tebrik edecektim. İsmini sordum arkadaşım. Bu arkadaşın ismi ne dedim. Mustafa Kemal Civelek dedi Mustafa Bey. Mustafa Civelek. Evet. Dedim ki tebrik edeceğim. Çünkü çok güzel eleştiriyor. Son Çağdaş grubu eleştiriyor. Arkasından meslekte birliğe geçti, küfür etmeye başladı. Ya arkadaş, ya bu ne biçim iştir? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ya özetle şunu söylüyoruz. Ben burada vakti uzatabilirim. Çok samimi söylüyorum. Her konuda tartışabiliriz. Biz mesleğe hakimiz. Kendimize de güveniyoruz. Ve diyoruz ki arkadaşlar artık bu meslek hak ettiği yere gelsin. Şimdi ben kürsüden ineceğim. Sayın Mustafa Erdem gelecek biraz sonra.
Bir sürü itham, yine aynı ithamlar. Aynı şeyler devam. Yani sanki ben ya arkadaş bir tanesini bak burada ya deyin ki bak meslekte birlik şunu yapmış. Bu arkadaşlar gerçekten korkuyorum. Korkum şu. Korkum şu. Mustafa Başkan verip veriştirdikten sonra bana cevap hakkı vermeyecekler diye korkuyorum.
Kardeşim sizde de yayınlar, sıkma canını.
Evet bak bu da ayrı bir konu. Arkadaşlar bakın bize diyorlar ki internet sitelerinde gezmeyin. Gelin genel kurulda ne diyecekseniz deyin. Ya genel kurula geliyoruz doğal olarak hakikaten. Ya ben de istiyorum burada kendimi anlatayım. Beni gidip Çağdaş gruptan dinleme. Yenilikçi gruptan hiç dinleme ya. Benden dinle, benden. Benden. Evet arkadaşlar, Sayın Başkanım süremi aşıyorum herhalde. Sabrınıza teşekkür ediyorum. Hepinizi meslekte birliğe oy vermeye davet ediyorum. Meslek için, torunlarınız için. Sizden geçti Ali Bey'in dediği gibi de. Artık çocuklarınız bari geleceğini kurtarsın. Geleceğinizin kurtuluşu için hakikaten samimi olarak oylarınızı, hepinizin oyunu istiyorum. Yarın meslekte birliğe oy vermenizi talep ediyorum. Saygılar sunuyorum.